An elegant weapon for a more civilized age.
Ekmek Yemter'den arkadaşlar, Happy Wheels oynuyoruz. İkinci bölümde karşınızdayım. Yanımda kim var? Adı ne lan?
OG lan. Edin.
Kanka adı, ha, Edin var.
Şerefsize bak, ibnelik yapıyor. Adın neydi diye soruyor.
Kanalın adı neydi kanka?
Best of Gamers.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bu ne lan, hep sword to horror to horror çıkıyor.
Ne bileyim, ne bileyim.
Oh, beynime kılıç soktum.
Kanka yeni intro yaptım.
Hı.
Evet.
Güzel mi?
Yani benim hoşuma gidiyor yani.
Soruya bak, güzel mi? Güzel ol. Abi of, bu çok zor. Hı.
Abi yapamıyorum bunu ya.
Hı. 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 Fo. O geçtim. Kaç görevin var lan senin?
Ne? Oha, burada bomba varmış.
Abi yok abi abi.
Evet.
O GG.
Çek çek kapat kapat videoyu kapat.
<laughs> Kapatlar kapat.
Abi oynadıklarımı da oynamak istemiyorum şimdi ya çıkar. Abi
Kanka benim dediğim gibi yap videodan önceki.
yaptım ama kanka. Abi giriyorum, hata veriyor. Heh, tamam. Oo abi süper bu. Kanka bunu galiba senin videonda görmüştüm.
Hı.
Kanka bir sürü roket bağlı renklerden falan geçiyoruz.
Hı. Bu da benden özenti işte, ne yaparsın.
Abi ama yukarı gidiyorlar. Abi çok hızlı.
Abi bacağım kırıldı.
Kanka kamera niye çalışmıyormuş biliyor musun?
Niye?
Az önce fark ettim. Kameranın şeyi kaybolmuş.
<laughs>
<laughs> Çalıştırıcısı yok diyor.
Sen neyle çekiyorsun kanka? Camtasia Studio'nun programıyla mı?
Evet. Abi bir şey oldu. Evet, kafa yedi. Ne oluyor lan? Ne lan? Gördüm. Abi ne oldu buna ya? Abi bak today diyorum. Loading levels. Aa oldu lan. Abi ama yalnız bir şey oldu. Yazılar falan tam çıkmıyor. Aa bunu da biliyorum. Ama hiç sevmiyorum. Aha değdi. Uf. Uf. Uf uf uf. O kadar şey oldu ki oyun kalktı lan. Kanka sen...
Senin Happy Wheels videonu izledim kanka.
Kanka şey, bir 100 abone özel bir tweet canlı yayın yapacağız. Kardeş kanalları alıyoruz.
Tamam kanka, gelirim.
Da belki gelmez büyük ihtimalle.
Oo, buna ne yapıyoruz? Abi bacaklarım direkt koptu lan.
Kanka sen biz 100 abone acaba ne zaman alıyoruz lan? 40 abone lazım. Abone olun lan.
Abi ben buna... Abi neyse boş ver, kapat ya. Abi niye ben de yazılar böyle çıkıyor ya?
O WWE SmackDown GCL. SmackDown. Abi bacağım kırıldı anında.
Abi geçen önceki çektiğim videoda gördüm.
Ay.
Kanka 90 99.90 99 possible ne demek lan?
Nasıl bir oyun lan bu Happy Wheels?
Kanka Minecraft quiz yazıyor.
Ne?
Minecraft quiz yazıyor.
Minecraft test. A bomba. Anam anam.
Ne diyor?
Anam.
What's the most valuable? Diamond coal gold.
Götümde pat.
Coal'dur lan herhalde ve ben bunu nasıl kıracağım? Evet.
A G G S Q.
Kapat bunu. Şu arama yerine Minecraft yazacağım kanka, bir şey çıkar belki. Bir sürü şey çıkar eminim de. Bakalım. Şimdi hiçbir şey çıkmıyormuş. Oo, bir sürü çıktı. Minecraft Diamond.
Call of Duty 3D.
Bu ne lan? Oo, güzelmiş. Güzelmiş de. Bırak lan. Ben Diamond ne olacağım? Çekeyim. Hey. Çek. Minecraft.
Ama bugün gene MCSG'de şey çıkartmaya çalıştım video. Abi hiç bir tane bile çıkmadı.
Abi Minecraft mapleri ne kadar kötüymüş ya. Bunu anlamış oldum ben. Çok zor abi. Şimdi kare üzerine kurulu ya abi.
Sen nasıl bir oyuncusun? Aman aman.
Önceki kanka
Şu.
lan dediğimde önceki çektiğim videoda kanka neydi onun adı? Camtasia Studio bakarken yanlışlıkla alttan Skype adım da gözüktü.
<laughs>
Ama sansür koydum. Oğlum çık işte ya, ölmeyeceğim.
Ana. Abi adam tarih oldu. Ben de kalmadı.
Kanka ben şu an o kadar zor bir görevdeyim ki Happy Wheels'ta. Oh hard brain.
Minecraft kanka şey yapacağım.
Anam ya, son bölümünde düştüm.
En iyi team, en çok yok en iyi team olmasın. Bu oyun en çok rating alanı. <clears throat> Install Son X G X P G X İngiliz Türkçe, PC yabancı.
Anam anam. Oh. Üçlü kılıç.
Bu ne lan? Abi bu ne? Oha bu ne? Abi bu olmaz ki. Ne yaptı ya? G CTRL yaptı. Abi olmaz. İmkansız abi, görmen lazım şu an yaptığın şeyi.
Bunu sen benimkini gör. Şey zıplayarak kılıçlılarla savaşıyorum. Oo. Üçlü giriyordu bana.
Bundan.
Oo gene giriyordu, girmedi.
Abi bende niye böyle oldu ya? Abi sesim kısılıyor lan. Ha bunu oynamıştım önceki bölümde. Herhalde bir kere elma hakkımız var.
Anam. Abi.
Lan kalkmasana. Get the matter.
Kanka senin videonu hiç yorum attılar mı?
Evet, senden umut attı kanka.
Yani Umut da bana soru sordu.
Evet. Ha, bunu az önce yaptım.
Ne sormuştu lan? Ha. Ne zaman video çekeceksin? Edin ne zaman video çekeceksin diye.
Abi yine aynısını açtım.
O sırada video deniyordum biliyor musun? Video deniyordum, bir bakayım YouTube'a dedim. Ne var ne yok.
Kanka impossible ne demek?
Ne?
Impossible ne demek?
Unuttum. Ha şeydi. Bekle hatırlayacağım.
Bok yaparsın.
He?
Bok yaparsın demek.
<laughs> Bok yaparız. Abi şu an götümde kılıç var. Abi kılıç bırakmadı beni.
Oğlum Umut senin kanalına bulamamış da birine yorum atıyorlar.
Aynen ne, ben de yazdım Umut'a birazdan yazacağım. Lan benim kanala abone ol yazacağım.
Aha buldum.
Ama
Netflix.
kanka haberlerde kadınlar isyan etmiş.
Ne diye?
Bilmem, dinlemiyorum. Sadece altı yazıyı okudum.
Dinlesen zaten abi.
Ben hatta şöyle bir soru daha sorabilirdim. Niye haberleri izliyorsun?
Yok kanka, ben de haberi biliyorum. <laughs> Sorun yok.
Wow!
Kaç dakika olmuş?
Ah!
9 dakika olmuş.
Wow!
Uf. Uf. Kaldım burada.
Ve benim 100 winime son 9 maç kaldı.
Uuu kanka süper bir şey oldu.
Son 9 maç sonra şey olacak. 100 winim olacak. Lan bilgisayar kapandı. Bekle, ben şarjı alıp geliyorum.
Harbi mi? <laughs>
Ağzına sıçayım.
Aa, neyse. Abi bu nasıl bir yer? Kanka bir map oynuyorum şu an. Görmen lazım. Şişelerden yol yap.
Şansıma ya.
Evet kendisi şu an.
Ben de oyunda bir şey oluyor sandım. Ya üçlü prizi de getireyim.
Kendisi şu an. Lan bir sus. Kendisi şu an bilgisayar, tabletten konuşuyor. Ölmedim. Hop hop. Extra loop. Hop geçtim. Ova. Yok abi öbürsü geçildi. Aa geçildi. Geçildi. Geçti mi? Geçildi. Niye aynı yarış gelmiyor diye sorarsanız, tabi sormayacaksınız biliyorum. Sorarsanız benim bilgisayarım hem Hunger Games'i çok kasıyor. Yani videoları çok kasıyor online'da. Bir de tabi bilgisayarım <laughs> 2 GB RAM olduğu için ondan MGS'de de 1.8'e geçtiğimden bayağı bir kasma sorunu yaşıyorum. Yani şu anda giremiyorum videoda olmasam da. O yüzden yani çok oyuncuyu kullanmıyorum. Daha doğrusu ben Minecraft'ı kullanmıyorum çoğunlukla.
Kanka geldim.
Kanka bana map atsana Skype'tan daha sonra güzel.
Minecraft.
He.
Kanka ben senin için map yapacağım.
Yap kanka. Kanka kolay. Aa, bunu oynayalım. Kolay yapamam.
Full parkur olacak.
<laughs> Benimden var ya. Oğlum Adventure Map gibi bir şey yap.
Macera mapleri çünkü çok güzel oluyor.
Üşeniyorum oğlum o kadar yapmaya.
Abi hayır hayır, orada patlama abi. Orada patlama lan, orada patlama. Abi götüme kondu. Parkour fails. Evet. Fail. Yok artık. No. <laughs> Oha, o ne lan? Diş mi oradaki? Dişe benziyor lan. Bu. Harbiden adamın kafası çarpınca diş çıkıyor. Oğlum bu ne ya? Hep aynı yere çarpıyorum. Kanka sana introyu aslında intro bunun ilk videosunda kanka attım bunu ilk videosunu. Skype'ımın alttan çıktığını fark ettim. Videoyu sildim. Tekrar şey yaptım. Ve intro hoşuma gitmedi. Çok kötü duruyor. Ben de intro değiştirdim. Daha değişik bir intro koydum. Onu da koymayacaktım da. Hadi dedim onu koyayım dedim.
Bu tam bilgisayar açıldı, ben bilgisayarı kapattım.
Allah belanı.
Benim mouse'un ışıkları yandığında bilgisayar açılıyor çünkü. Tam mouse'un ışıkları yandı. Ben o bilgisayarı kapattım.
Abi bizim buralara yakın. Neyse şimdi abi oha. Oha ne yapıyorum lan ben? Hadi lan hadi lan. Git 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 git. Evet. Kanka bizim buralara yakın şey var mı?
Ne?
Ben ne giremiyorum. Adı neydi lan? Vatan bilgisayar var mı kanka?
Vatan mı?
Evet.
Torium'un oralarda var.
Oğlum bırak Torium'u, karşı tarafta da var. Hani köprünün karşı tarafı Esenyurt'a bağlı ya.
Aynen.
Onun kenarında da var da. Ora
Eray adresini vereyim mi?
ver kanka.
Evet. İstanbul Beylikdüzü.
Gerisini boş ver.
<laughs>
Gerisini bilmiyorum abi.
Abi korku oyunlarını izlemeyi çok severim kanka. Ama işte oynamasını hiç sevmiyorum.
<laughs> Server açmayı bilseydim.
Kanka ben biliyordum, server açtım da geçen şimdi 1.8.1'e 1.8.1 çıktı ya yine.
Hı.
Ondan dolayı da nedense Hamachi şey yapmıyor.
<laughs>
Başkalarının videolarında gösterdiği gibi kurmuyor.
Hı.
Kanka bir dakika, video kaç dakika olmuş? 15 dakika, tam 5 dakika daha çekelim bir dakika. Abi sesim çıkıyormuş, daha sonra yok. Abi ara ara. Heh, tamam. Kanka mikrofon o kadar yüksek ses çıkartıyor ki o kadar yüksek ses çıkartıyor ki kanka.
Önceki bölümde zaten şey yapmışsın. Ses kısabilir, ses kısmaya ihtiyacınız olabilir mi ne yazmışsın?
Onu yazdım da daha sonra videoyu kaldırdım ya.
Hı.
Ufkan süper geçiyorum şu an. Videoyu atınca izlersin.
Yok.
Abi ben bu çocuğu var ya. Ah! Maşallah ne kadar yüksek sesle açıldı.
<laughs> Yok, tablet yakın da şu an. Bilgisayara. Uzaklaştırdım.
Kanka JB Justin Bieber oluyor değil mi?
He?
JB diyorum, Justin Bieber oluyor değil mi?
Aynen.
İşte sevmediğim kişileri bilmediğimden, isimlerini bilmediğimden. Onun sesi kapalı. Gene. Bir dakika ses yüksek. Benim sesim çıkmayacak daha sonra. Burada. Oğlum ses 2'de duruyor lan.
Reklam vereyim mi lan?
Ya verme lan.
Sen benim videomda veriyordun ki. İbne.
Oğlum kazanacağını bil, yani kaybedeceğini bildiğim için.
Köpek ya.
Kaç dakika olmuş? 17, 18 oldu.
Bir şey bir şey kanalına abone olun.
Oğlum.
<laughs>
Best of Gamers abone olun. Ben
Best of Gamers abone olun.
aşağıda linkini vereceğim.
Lan şerefsiz kardeş kanalları ekle bize.
Ekledim kanka az önce.
Lan tamam, aferin o zaman. Eklemeseydin döverdim zaten okulda.
Bakalım kaç dakika oldu? 18 dakika oldu. Videonun sonuna gelelim. Ne diyordum ben videonun sonunda? <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi, yorum ve like
Bana abone olun.
şerefsiz. Videomu beğenmeyi, yorum ve like atmayı unutmayın ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Unutun veya unutun onları.
İyi oyunlar. Nereye